Merhaba. İlgili herkesin takip ettiği gibi dün akşamleyin e, Galatasaray Samsunspor maçı oynandı. Türkiye'nin en güçlü takımı, son yılların değişmez şampiyonu, bu yılın hala lider takımı Galatasaray'a karşı Samsunspor'umuz özellikle ikinci yarıda muazzam bir direnç, karakterli bir oyun ortaya koyarak beraberlikle ayrılacağı ve çok değerli bir puanı hanesine yazdırabileceği bir maçtan maalesef üç ikilik bir skorla yenilerek ayrılmak durumunda kaldı. Maç sonrasında konuyla ilgili bütün uzmanların, futbol yorumcularının, eski hakemlerin, hatta başka futbol kulüplerinin yöneticilerinin ifade ettiği üzere söz birliği etmişçesine hemen hemen aynı kalıpla ifade ettikleri üzerine dünyanın neresinde olunursa olunsun bu açık bir penaltıydı denilen bir pozisyonda Samsunspor'un penaltısının verilmemesi üzerine Samsunspor maalesef üç ikilik bir skorla deplasmandan İstanbul'dan Samsun'a dönmek durumunda kaldı. Biliyorsunuz son yıllarda saha içindeki hakemlerin pozisyonları kaçırma ihtimalleri nedeniyle, ki bu ihtimalin yüzdesi bütün dünyada da ülkemizde de çok fazla olduğundan, Son yıllarda futbolda V A R uygulaması dediğimiz bir sistem üzerinden pozisyonların üçüncü bir göz tarafından da incelenmesi, denetlenmesi ve saha içindeki hakemin uyarılması gerekiyor. Dün akşamki herkesin dünyanın neresinde olursa olsun bu net bir penaltıydı dedikleri pozisyonu orta hakem göremediyse bile V A R hakeminin böyle bir pozisyonda hiç olmazsa orta hakemi uyarıp gel pozisyonu bir izle, sonra değerlendirmeni yap demesi gerekiyordu. Şimdi haklı olarak vatandaşın sen V A R hakemisin, sen tırnak içinde varsın, davar değilsin. Çünkü davar otladığı alanın yakınından tren geçiyorsa, tren katarı geçiyorsa otlamasına ara verir. Tren vagonları bitinceye kadar trene bakar. Tren geçtikten sonra döner, otlamaya devam eder. Ama V A R'daki hakem maçın pozisyonlarına davarın trene baktığı gibi bakmaz. Bakmaması için orada görevlendirilmiştir. Onun görevi ekranları başında televizyonunu izleyen herhangi bir izleyiciden farklı olarak bakmanın ötesinde görmek, gördüğüyle de hemen orta hakemi uyarmaktır.
Ve bu hakem hatası, hatası, bariz hakem hatası ne zaman yapıldı? Dün e, ikinci dalga olarak birçok futbolcunun, eski hakemin, kulüp yöneticilerinin ikinci dalga gözaltına alındıkları günün akşamında böyle bir tabloyla karşı karşıya kaldık. Şimdi iyi kötü bu işle ilgilenen herkes biliyor ki burada eğer bir kural hatası yoksa, burada bir hakem hatası yani bir takdir hatası varsa bu maçın tekrarı falan söz konusu değil. Eğer Futbol Federasyonu'nun, daha doğrusu Merkez Hakem Kurulu'nun maça görevlendirdiği gözlemci de on binlerce izleyicinin gördüğü, onlarca yorumcunun, futbol insanının görüp tepkisini dile getirdiği o pozisyon ve varsa tespit ettiği başka pozisyonlarla alakalı değerlendirmesini ve hakemlerin performansını bir rapor halinde Merkez Hakem Kurulu'na sunduklarında Merkez Hakem Kurulu en fazla ne yapacak? Bu hakemleri birkaç hafta, bilemediniz bir ay falan dinlendirecek. Cezalandırma falan değil ha. Dinlendiriyoruz bir de. Sonra yine hiçbir şey olmamış gibi bu hakemler bu liglerde görev yapmaya devam edecekler. Ve her zaman Anadolu takımları ve Anadolu takımlarının taraftarı olan on binlerce insan mağduriyetler yaşamaya maalesef devam edecekler. Dolayısıyla bu sistemde hakemler kural hatası dışında takdir hatası yaptıkları anda da Ağır müeyyidelerle karşılaşacakları şekilde düzenlemelere ihtiyaç var. Bu da eğer, ben bir spor hukukçusu değilim, o yüzden çok vakıf değilim. Eğer böyle bir düzenlemeye FIFA kuralları, UEFA kuralları müsaade etmiyorsa o zaman Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu FIFA, UEFA nezdinde de bununla alakalı değişiklikler için girişimde bulunması gerekir. Yoksa sporda, futbolda temiz eller hayal olur.